Salih Bey.
Muhterem hocam, değerli dostlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Allah razı olsun. Bu güzide topluluğu duyunca ben de katılmak, bu olaya şahit olmak, şahitlik etmek için bir ferdi olarak yürüyemiyorum ama tabiri caizse koşarak geldim.
Eyvallah.
Yıllardır değişik konularda bilgi birikimlerimiz oluyor. Fakat bunlar içerisinde pek çok köşe taşları eksikti. Ve bu köşe taşlarını doldurmaya vesile olduğunuz için özetle teşekkür etmek istiyorum. Allah razı olsun.
Cümlemiz.
Şimdi ben değerli dostlarıma da bir örneklik olsun diye kısaca bir şeyden bahsetmek istiyorum. Ben de 1,5 yıl öncesine kadar sağlam, sağlıklı, koşup gezen bir kişiydim. Fakat bir trafik kazası sonucunda kısmi felç geçirdim. Buradan şu konuya işaret etmek istiyorum. Sağlıklı iken sağlığımızın kıymetini bilelim.
Eyvallah.
Her an için başımıza bir musibet geleceğinin idraki içerisinde olalım.
Eyvallah.
Ve sağlıklıyken aktif iyi olalım. Çünkü belki yarın elimizdeki fırsatlar elden gidecek. Belki bir daha bir şey yapamayacağız. Onun için gayret içerisinde olmak lazım. Bu sağlık kıymetini iyi bir şekilde değerlendirmek lazım. Bu konuya işaret etmek istiyorum. Çünkü insan geçmişine baktığı zaman diyor ki bu iyi şeyleri iyi ki yapmışım.
Eyvallah.
Çünkü bundan sonra belki o şeyleri yapmaya belki insanın fırsatı olmayacak.
Eyvallah.
Onun için hiç zaman kaybetmeden aktif iyi olma yolunda kişinin gayret içerisinde olması lazım. Ve bize verilen her nefesi çok büyük bir nimet olarak görüp o nimetin kıymetini bilerek hareket etmemiz gerekiyor.
Eyvallah.
Ve bu hususları başta şahsım olmak üzere bütün dostlara hatırlatmayı burada bir vazife görüyorum.
Teşekkür ediyorum.
Konuya açılım olsun diye bir sorum şu olacak. Yahudileşme temayülü içerisindeki en önemli hastalıklardan birisi de malumunuz olduğu üzere dünyevileşmek. Bu dünyevileşme hastalığından kurtulma için önemli reçeteler, tavsiyelerinizi kısaca alabilir miyiz? Teşekkür ediyorum.
Eyvallah, ben teşekkür ederim. Yani Salih kardeşimiz özetle şunu dedi. İyiliği ertelemeyin, kötülüğü erteleyin. Yani ben bunu anladım. İyiliği ertelemeyin, kötülüğü erteleyin ama. Dünyevileşme bu ümmetin, hatta insanlığın en büyük belası. Zira kötülüğün başı dünyevileşme. Dünyevileşme birçok kötülüğü birden doğuruyor. Dünyevileşmeye karşı alacak tedbirimiz dünyadan vazgeçmek değildir. Dünyaya sırt dönmek değildir. Dünyevileşmeye karşı alacağımız tedbir şudur. Dünyaya sahip olmamak değil, dünyalara sahip olsak da dünyanın bize sahip olmasına izin vermemek. Yani servetinizin atı mısınız, servetiniz sizin atınız mı? Servetinize ait misiniz, servetinize sahip misiniz? Aitseniz dünyevileşmişsiniz, sahipseniz dünya sizin olsa bile dünyevileşmemişsiniz. Bunun üstüne makamı koyun, şöhreti koyun, evladı koyun, parayı koyun, ne koyarsanız koyun. Yani sahip mi, ait mi ikileminde gizli. Eğer sahipseniz sorun yok. Ama aitseniz siz yoksunuz ki. Malım demenin iki vurgusu vardır demiştim. Bir, benim malım. İki, ben malım. Siz malsanız malın malı olmaz. Onun için malınız sahipsiz kalmasın istiyorsanız malın sahibi mal olmasın. Eyvallah.